Bu videonun devamı.
Tamam.
Çünkü onda depolama dolmuş. Hadi gel şunu açalım. Arkadaşlar bakın bunu açıyoruz. Hadi gel yanıma açalım.
Hadi birlikte.
Al sen bunu aç istersen. Bunu yırtarak açacağız.
Tamam ben açayım.
Hadi birlikte açalım. Arkadaşlar bakın bu çıktı.
Şimdi güzel bir şey.
Hayır bekle bekle. Ona en son.
İkimiz de birer tane alalım, açalım, gösterelim.
Tamam şimdi bunu da koyalım kenara. Şimdi şunu açacağız. Bak bunu aç. Hayır öyle yapma.
Gel.
Arkadaşlar şimdi
Yağmur ben de bir tane alayım, açalım.
yok şimdi bu paketi açacağız. Yok hayır ya.
Ama Yağmur sen bana hiç açtırmadın ki. Arkadaşlar bana açtırmıyor. Bakın haksızlığına.
Aa, açılmıyor bu. Arkadaşlar bakın böyle bir tarak çıktı. Şimdi bakın. Sakın gelmeyin. Hadi şunu açıyoruz.
Ama Yağmur.
Aç bunu, tamam aç.
Tek açacağım ben ama. Arkadaşlar. Şöyle ver ona.
Arkadaşlar bekle. Ben şöyle bir. Arkadaşlar göstersene arkadaşlar.
Aha arkadaşlar.
Ver onu, o kadarını da ben açayım.
Açı. Aha git ya git.
Al al al. Arkadaşlar bu da hemen küsüyor. Aç hadi.
Açmışsın bile ne ya arkadaşlar.
Şöyle yırtsana bak. Arkadaşlar bakın bu çıktı. Bak bu benim Barbie'min elbisesi. O da onun da bu.
Hadi bakalım bir tanesini ben Bitti mi o?
Hadi şunu açacağız şimdi. Bak bitmedi bitmedi. Şimdi şunu açacağız.
Aa, ver birini bana. Birini ver, birini ben.
Bekle bakayım. Al sen bunu aç.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Şimdi bunları açacağız. Ay arkasındaki şeyi gösterme. Şimdi makası alayım.
Gösterdim bile arkasındaki şeyi.
Bir şey olmaz.
Tamam. Arkadaşlar ben elini açmaya yapacağım.
Hayır şöyle açacağız bak şöyle.
Tamam dur. Şuradan bir keseyim ben. Şöyle açalım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Aa.
Çok güzel.
Arkadaşlar içinden mini mini birler çıktı.
Arkadaşlar çok güzel.
Çok güzel.
Mini mini biller ne?
Mini mini birler çalışkan ikiler, dayak yiyen dörtler.
Dörtler.
Bilmiyorum arkadaşlar. Bunu Yağmur ezberlemişti bir kere. Ben de ezberledim.
Arkadaşlar bakın bir tane böyle bir ruj çıktı. Bekle.
Arkadaşlar bitireyim.
Süreyim isterseniz.
Arkadaşlar bir tane böyle bir şeker çıktı, değil mi? Bir tane de böyle şöyle bir
Gloss yani bu. Bakın.
bu bir tane bir burada yağ çıktı.
Tamam. Şimdi şunu
Yağ koyduk içine.
ya koy, biz koymadık, aldık. O şey oje. Ruj, oje falan ne bileyim.
Evet, o yağ diyoruz ama.
Bakın. Böyle akıllı saat.
Arkadaşlar bunların açması çok güzel oluyor.
Bakın şimdi YouTube'a girelim. Bakayım YouTube nerede?
Tıpı var ya.
Bak YouTube burada. YouTube bu. Girdim ama olmuyor. Hadi tamam diğer.
Aa, bu paket bitmiş arkadaşlar. Öbür paketimizi ikimiz yırtalım hadi.
Bekle ver bunu ben açayım. Hayır gitmeyeceğiz. Makas ver. Arkadaşlar bu arada biz şeye gittik.
Çarşıya.
Evet çarşıya gittik arkadaşlar. Kaç gün sonra. Bekle bekle. Ben bakın arkadaşlar.
Bana ver.
Al sen bunu göstere dur.
Arkadaşlar böyle bir şey çıksa görebilirsiniz. Allah.
Kocaman bir hediye paketi. Hadi şimdi bunu açalım. Bak sen de şunu aç.
Hadi ya.
Bakayım bunda ne var. Görünmüyor. Al ben de unuttum ne olduğunu. Şimdi bekleyin.
Arkadaşlar bunu açıyorum. Yumuşacık ama çok. Ben elimle yırtarak açacağım. Arkadaşlar yırttım.
Aha, çok güzel.
Arkadaşlar. Ay dur ya, makası var. Ben şunu bitti gibi. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın Barbie bir tane ceket çıktı. Çok güzel. Ne var onda?
Arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Bu da ne bu?
Çok güzeller. Arkadaşlar bu arada benim dişim çıktı.
Böyle bir şey. Evet.
Evet.
Dişsiz kaldı.
Evet dişsiz kaldım valla.
Arkadaşlar aldıklarımızı şu köşeye koyalım.
Oo Nisa baksana çok parlıyor.
Evet, çok pahalı arkadaşlar.
Evet şimdi şunu açıyoruz. Nerede hediye paketi?
Hediye paketi nerede? Aa bana. Bitti mi?
Bunu ben açtım. Bitti. Arkadaşlar bakın.
Aa bana.
O da buydu. Bu renk. Maviş.
Evet var işte.
<laughs> Nerede makas versene be.
Ama tam belli oluyor ki.
Bu ne? Bu ne?
Bu ne lan? Yeşil bir renk.
Çıktı. Bir bakalım. Aa, bu ne? Aa.
Aa, arkadaşlar bakın böyle bir kazıma şeyi çıktı.
Tek o mu var? Bak.
Bak şöyle yüzümüzün makyajlarını kazıyoruz. Ben yüzümün makyajlarını bunun.
Başka var mı?
Aa, bir dakika.
Aa.
Arkadaşlar böyle bir toka çıktı. Bir dakika ben göstereyim.
Ver ben. İçine başka var mı? Yok. Bitti galiba.
Bakayım ben bir. Bitmiş.
Arkadaşlar ya, videonun sonuna geldik.
Sonuna geldik. Şimdi arkadaşlar birazdan bu videoyu ekledikten sonra bir tane Barbie'lerimizi alacağız. Onlara bu kıyafetleri giydireceğiz. Şimdi hepsini teker teker gösterelim. Baksanıza bu da Barbie'lerin bebeği arkadaşlar.
Benim bebeğimi neden koymadın?
Bakın. Senin bebeğini bulamadım. Arkadaşlar Nisa'nın bebeği de şöyle bir renk. Göstereyim. Arkadaşlar
Açık pembe rengi benimki de.
evet açık pembe renk bu renkten. Aha, yok şu renkten arkadaşlar. Bu renkten.
Evet, aynısı.
Ha, şu renkten de olabilir bu üstümdeki renk.
Yani şundan.
Evet. Şimdi bunu Aa, arkadaşlar bu renkten.
Arkadaşlar bu çok seksi.
Bakın bu renkten. Aynı bebeklerden ama rengi farklı.
Evet.
Böyle bir renk.
Arkadaşlar burayı topluyorum ben.
Topla hadi buralara. Ben de hepsini göstereceğim. Bakın arkadaşlar bir tane şöyle bir şeyimiz var.
Arkadaşlar içinde ne var merak ediyor musunuz?
Çok ediyoruz.
Başka bir şey koyacağım.
Şimdi bakın. Böyle bir su kuşu var.
İçinde güzel bir şey.
Tarak var. Yani tarağımız böyle. Saçımızı sarıyoruz.
Arkadaşlar son bir hediye paketimiz kaldı. Onu da şöyle.
Arkadaşlar bu arada biz hangi şehirde oturuyoruz yorumlara yazın. Biz nerede oturuyoruz söyleyeyim mi? Bak Antalya'da bir tane evimiz var. İstanbul'da da bir tane evimiz var. Kayseri'de de.
Evet. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Bakın bekle. Şu anda biz İstanbul'dayız. Şaka arkadaşlar, Kayseri'deyiz. Bakın bakın şöyle bir elbise daha var.
Arkadaşlar bu hediye paketini açayım mı?
Bu var.
3, 2, 1 açtım.
Bakın.
Arkadaşlar
Rujumuz var. Yani bu gerçek ruj.
yani gösterdiklerimi koydum. Arkadaşlara ben bunu bir hediye paketi.
Bakın Kuromi. Kuromi'yi çok seviyorum.
Arkadaşlar size bir şey gösterebileceğim ama.
Kuromi. My Melo. Sino. Koçalego.
Arkadaşlar bu arada ben Sina'yı seviyorum. Seviyorum. Bir yandan çok tatlı, bir yandan çok tatlı. Rengini çok seviyorum. Bakın bir tane böyle bir şey var. Yüzümün makyajımı sileyim. Fondöten falan gitsin. Arkadaşlar bu arada akşam oldu. Tamam. Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar çok güzel bir hediye paketi getirdim. Açayım mı? Ama Yağmur buna çok kızacak.
Niye?
Arkadaşlar gösterelim mi?
Hayır ya. Arkadaşlar. Bu benim kardeşim falan.
Kapatayım.
Bu ne be? Arkadaşlar bakın sana. Slime mı desem? Hamur mu desem? Ne olduğunu bilmiyorum.
Konuşman çok kötü.
Ha?
Konuşman çok kötü. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve like. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Arkadaşlar bu arada ben bunu kıvamına getireyim, size göstereceğim.
Yağmur bir de saklambaç mı oynayalım?
Evet, saklambaç videosu da çekeriz.
Neden? Ne zaman?
Yarın.
Yani çekmeyelim, bugün çekelim.
Bugün hani Barbie'lerimize kıyafet falan giydireceğiz ya.
İyi o zaman yerden yükseğe çekelim.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Arkadaşlar bu arada bize izliyorsunuz, izliyorsunuz, like atmıyorsunuz. Bir like istiyoruz. Yorumlarınızı da isimlerinizi okuyacağım. Baktım ama yorumlar kapalı. Niye yazmadınız?
Yok. Yorumlar yok.
Evet, yorumlar yok. Tamam hadi.
Abone.
Abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça durun.
Hoşça kal. Ne oldu?
Arkadaşlar ben sizi çok özleyeceğim için size bir bunu hatırlayın diye göstereyim. Çok güzel.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çok video çekmiyoruz artık. Çünkü artık büyüdük.
Evet arkadaşlar.
Küçükken hep atardım. Böyle bir atardım ki. Arkadaşlar bugünkü videomu da short videosu ataraktan gerçekleştireceğim. Ne şarkısı koyacağım? Yerinde dur. Yerinde dur koyacağım bu videodan sonra.
Ben zaten çektim ve yerinde dur koydum.
Ben de arıyor. Arkadaşlar bu arada Manifest'in en sevdiğiniz şarkı hangisi yorumlara yazın. Şu anda bekleyin. Bunu kıvama getireyim. Çok az kaldı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunu kıvama getirdikten sonra videoyu yeniden çekmeye başlatırım. Şimdi kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
İçine bas.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.